Trend sektörden herkese merhaba. Sektörler arası yolculuğumuz devam etmekte. Bugün İğneada Kırklareli'ndeyiz. TK Cowboy Ranch çiftliğindeyiz. Yanımızda TK Cowboy Ranch çiftliğinin sahibi Sayın Turan Karaman bulunmakta. Merhaba Turan Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Turan Kahraman kimdir? Bizlere, izleyicilerimize kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Turan Karaman, profesyonel iş hayatındaki işlerini bitirip İğneada'da çok güzel bir arazi görüp orada gördüğünüz gibi konteynerden bir ev yaptı. Sevdiği dostlarını yanına aldı. Yaklaşık olarak da 500'ün üzerinde hayvanla yaşamını sürdürmeye çalışıyor.
Hı hı.
Zaman zaman profesyonel hayatı için İstanbul'a gidiyor veya dünyanın değişik yerlerine gidiyor. Zaman zaman hatta daha çoğunu burada geçiriyorum, çiftlikte yaşıyorum.
Peki TK Cowboy Ranch çiftliğinin amacı nedir Turan Bey?
TK Cowboy Ranch'in amacı her şeyden önce bugüne kadar yaptığımız şeylerle insanlığa karşı olan borcumuzun bir kısmını ödedik diye biliyorum. Öyle hesapladım. Bundan sonra doğaya ve hayvanlara karşı olan borçlarımızı yerine getirmeye çalışıyoruz. Doğayla uyumlu yaşamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Buradaki TK Cowboy Ranch'in girişte görmüşsünüzdür.
Hı hı.
Kapı açma butonu vardır. Her isteyen girer. Doğayı sevmesi, tanıması, doğada yaşayan hayvanların gerçek doğal ortamlarında, kafeslerin içerisinde değil, doğal ortamlarında yaşadıklarını gözlemesi. Eğer çekinmiyorlarsa dokunmaları, hayvanlarla beraber vakit geçirmeleri, gerekirlerse bazı çekimler de yapıyorlar. Amacımız insanlarla doğayı birbirine kaynaştırmak. Başka bir amacımız yok.
Harikasınız, çok teşekkür ederim. Peki TK Cowboy Ranch çiftliğinde kaç atınız bulunmakta ve atlarınızın özelliklerini merak etmekteyiz.
TK Cowboy Ranch'te şu anda 11 tane atımız var.
Hı hı.
Atlarımız, dostlarımız, arkadaşlarımız. Bu arada atlarımızın küçük bir görevi var. Onlar endurance, yani atlı dayanıklılık koşusu yaptılar.
Hı hı.
Türkiye'de atlı dayanıklılıkta belli bir şeyler vardı. Sadece ülke içerisindeydi. Uluslararası alana taşımaya çalıştık. Diğer kulüpteki arkadaşlarla beraber hedeflerimizi realize ettik. Bu endurance, atlı dayanıklılık denince dünyada işte 100 miles per day diye geçiyor. Bu günde 160 kilometre. Yaklaşık 3 hafta önce bunu realize edildi.
Hı hı.
Son 3-4 ayını bizim çiftliğimizde antrenman yapan bir atımız bu şeyde şampiyon oldu. 160 kilometreyi başarılı bir şekilde yerine getirdi. Ben de bireysel olarak da bu ödevimi, atlarla ilgili endurance ödevini tamamladım. Şimdi sıra geldi diğer branşlara. Büyük bir ihtimalle bundan sonra dresajı düşünüyoruz. Dresaj için profesyonel bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Dresaj nedir? Seyircilerimize anlatabilir misiniz?
Atların temel eğitimi, yürüyüşü, Biraz daha çok özel bir, biraz daha şova dayanık.
Hı hı. Hı hı.
Endurance'da bir arazinin içerisinde 160 kilometre oluyor ve bunu seyircisi olmuyor.
Hı hı.
Sadece atın ve binicinin dayanıklılığı ölçülüyor. Dresajda ise daha görseldir.
Hı hı.
Atın teknik yürüyüş şekilleri, teknik hareketleri, binicinin ata, atın biniciye yaptırdığı şeyleri bunu kapalı bir manej içerisinde yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu yaklaşık olarak 60 metre uzunluğunda, 20 metre enindeki olan bir alanda seyirciyle çok keyifli bir biniş gerçekleştiriyor. Budur.
Harika, çok teşekkür ederiz. Peki TK Cowboy Ranch çiftliğine ulaşmak isterse seyircilerimiz, atları sevmek isterse, bu çiftlikteki hayvanları sevmek isterse buraya nasıl ulaşabilirler?
Buraya gelmeleri için İğneada, aslında İğneada beldemiz de çok güzeldir. Nefis bir sahili vardır.
Hı hı.
Normalde nüfusu 2500 civarındadır ama yazın zaman zaman 100 bin üzerine çıktığı olmaktadır.
Hı hı. Hı hı.
O İğneada'ya gelirken İğneada'dan yaklaşık olarak 14 kilometre uzaklıkta gelip çiftliğimizi ziyaret edebilirler. Çiftliğimizde arzu ettikleri takdirde yani bir şeyler yiyip içebildikleri gibi ama esas amaçları doğa ve hayvan olduğu için çiftliğimizde bulunan hayvanları sevebilirler, beraber vakit geçirebilirler.
Hı hı. Tabii ki.
Tabii ki güvenlik şart. <laughs> Çünkü günün sonunda hayvan.
<laughs> Ne tabii ki.
Hayvan ne yapacağı belli olmuyor ama çoğunlukla hayvanlarımız çok sosyaldir, insanlarla çok anlayışlıdır.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Ama doğal ortamlarında çok da keyifli bir yer. Gezdiğiniz gibi, biraz önce gördüğünüz gibi.
<chuckles> Aynen, muhteşem bir yer, çok keyifli bir yer.
Teşekkür ederim.
Turan Bey bizlere iletmiş olduğu değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdilik bu kadar. İğneada'dan selamlar. Hoşça kalın.